Merhaba. Bugün 5 Haziran Dünya Çevre Günü. Bu vesileyle çevre sorunlarına dair sıkça duyduğumuz söylemlerin biraz daha derinine inelim diyoruz.
Evet, iyi bir fikir.
Elimizdeki kaynak Doçent Doktor Yelda Erçandırlı'nın Bir Gündeki makalesi bize biraz kışkırtıcı bir tez sunuyor aslında.
Hmm.
Diyor ki, ekolojik krizle mücadele meselenin sınıfsal boyutunu anlamadan eksik kalır. Amacımız da bu makaledeki ana fikirleri sizin için biraz ayrıştırmak, çevre tartışmalarına farklı bir yerden bakmanıza yardımcı olmak.
Gerçekten de alışılmışın dışında bir bakış açısı sunuyor kaynak. Yani diyor ki bu Dünya Çevre Günü kutlamaları falan ya da işte Tesla gibi şirketlerin o parlatılan yeşil imajı, bunlar aslında yeşil kapitalizm veya ekomodernizm dediğimiz bir çerçevenin ürünü olabilir.
Evet. Yani.
Yani temelde çevre sorunlarını mevcut ekonomik sistem içinde işte teknolojiyle, piyasa mekanizmalarıyla çözebiliriz diyen yaklaşımlar bunlar. Ama kaynak soruyor. Acaba bu yaklaşımlar krizleri yeni kar alanlarına çevirirken asıl sorunları göz ardı ediyor.
İlginç.
Hatta 1980'lerde Brezilyalı aktivist Chico Mendes'in meşhur bir sözünü hatırlatıyor. Sınıf mücadelesi olmaksızın çevrecilik bahçeciliktir. Bu bayağı güçlü bir iddia değil mi? Biraz daha açalım mı bunu?
Kesinlikle açalım. Peki bu yeşil kapitalizm tam olarak ne demek oluyor? Kaynağın temel eleştirisi ne bu yaklaşıma? Mesela sık duyuyoruz karbon ticareti, yeşil etiketler. Bunlar neden yetersiz görülüyor?
Şöyle, yeşil kapitalizm dediğimiz şey doğaya temelde bir kaynak gözüyle bakıyor, bir yatırım alanı.
Anladım.
Çevre sorunlarını da piyasanın iyi çalışmamasının bir sonucu, yani bir piyasa başarısızlığı olarak görüyor. Çözümü de nerede arıyor? Yine piyasada.
Nasıl yani?
İşte tüketiciyi bilinçlendirelim, yeşil teknolojilere yatırım yapalım, karbon borsaları kuralım falan. Ama kaynağın eleştirisi tam da burada başlıyor. Diyor ki bu yaklaşım sorunun köküne inmiyor.
Yani o yüzeysel kalıyor diyorsunuz.
Aynen. Sermayenin o durmak bilmeyen kar ve büyüme arayışına, rekabete dayalı sisteme, mülkiyet ilişkilerine ve bunların yarattığı o derin eşitsizliklere hiç dokunmuyor.
Hı hı. Kaynak diyor ki, sermayenin doğası gereği hem emeği sömürür hem de toprağı. Yani ekolojik yıkım kapitalizmin işleyişinden ayrı düşünülemez.
Peki o zaman Tesla gibi şirketlerin temiz enerji çözümleri, onlar da mı eleştiriliyor?
Evet, onlar bile eleştirilebiliyor. Mesela bataryalar için lityum gerekiyor, değil mi?
Evet, o lityumun çıkarılması sürecinde ortaya çıkan yeni sömürü biçimleri veya kaynakların yeni bir metalaştırma döngüsüne sokulması gibi nedenlerle eleştiriliyor. Hatta bu tür yeşil girişimlerin dikkati asıl yapısal sorunlardan uzaklaştıran bir tür yeşil badana olabileceği bile söyleniyor.
Anlıyorum. Yani kaynak diyor ki, piyasa çözümleri ve teknolojik yamalar ne kadar iyi niyetli görünürse görünsün, sistemin temeline inmiyor.
Aynen öyle.
Peki, madem sorun bu kadar derinde, kaynak bir alternatif sunuyor mu? Nasıl bir yol haritası çiziyor? Yani bu sınıf mücadelesi ve ekoloji mücadelesi pratikte nasıl birleşebilir?
Kaynak öncelikle şunun altını çiziyor. Ekolojik krizlerin ve risklerin faturası herkese eşit kesilmiyor. Bu yük sınıfa, ırka, cinsiyete göre çok eşitsiz dağılıyor.
Evet, bu önemli bir nokta.
Mesela şu istatistik çok çarpıcı. 1988'den beri küresel sera gazı emisyonlarının %71'inden sadece 100 büyük şirket sorumluymuş.
%71. Sadece 100 şirketten.
Evet, bu da sorumluluğun ve etkilenmenin ne kadar asimetrik olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla çözüm sadece bireysel çabalarla ya da teknolojik yamalarla değil, daha radikal, daha sistemsel bir değişimle mümkün olabilir diyor kaynak.
Peki nasıl?
Emek mücadeleleriyle ekoloji mücadelelerinin birleştirilmesi gerektiğini vurguluyor. Hatta tarihten somut bir örnek de veriyor. İngiltere'de 1970'lerdeki Lucas Planı.
Lucas planı. Nedir o?
O dönemde işten çıkarılma tehlikesiyle karşı karşıya kalan silah fabrikası işçileri işsiz kalmak yerine demişler ki biz kendi bilgi ve becerimizi kullanarak bu fabrikada topluma faydalı, ekolojik olarak sürdürülebilir şeyler üretelim.
Ne gibi mesela?
Rüzgar türbinleri, böbrek diyaliz makineleri gibi, yani hem istihdamı koruyan hem de yıkıcı üretim yerine yapıcı bir alternatifi işçilerin kendi inisiyatifiyle ortaya koyan bir model önerisiymiş bu. Mesele biraz da bu yani. Hem insanların topraktan koparılması süreçlerini hem de bunlara karşı verilen mücadeleleri anlamak.
Bu Lucas planı örneği gerçekten çok düşündürücü. Hani yeşil işler diyoruz ya.
Evet.
Bunun sadece bir slogan olmadığını, çalışanların doğrudan katılımıyla nasıl somut bir şeye dönüşebileceğini gösteriyor. Peki kaynak bunun günümüzün o karmaşık küresel ekonomisinde ne kadar uygulanabilir olduğuna dair bir şey söylüyor mu? Yoksa daha çok ilkesel bir örnek mi bu?
Kaynak Lucas planını daha çok mevcut sistem içinde bile farklı bir üretim anlayışının, farklı bir toplumsal fayda anlayışının mümkün olabileceğini gösteren, ilham veren tarihi bir örnek olarak sunuyor aslında.
Anladım.
Yani günümüzdeki uygulanabilirliği üzerine detaylı bir analiz yapmıyor ama temel fikir çok güçlü. Ekolojik yıkımla gerçekten etkili bir mücadele, kapitalizmin o eşitsizlik üreten yapısal dinamiklerini, sınıfsal boyutunu ıskalayamaz.
Hı hı.
Piyasa temelli yeşil çözümlerin çoğu zaman sorunun köklerine inmek yerine onu başka biçimlerde yeniden üretebileceği ya da en azından daha köklü çözümlerin önünü tıkayabileceği uyarısını yapıyor.
Özetle diyor ki, ekolojik adalet arayışı aynı zamanda sosyal adalet ve emek sömürüsüne karşı mücadeleyi de içermeli.
O halde bu konuştuklarımızın ışığında şu soruyu size bırakalım. Çevre sorunlarına yaklaşımınızda bu sınıfsal mercek sizin için neleri değiştirir? Günlük hayatta karşınıza çıkan o yeşil etiketli ürünleri, şirket kampanyalarını, çözüm önerilerini artık daha farklı bir gözle mi değerlendirirsiniz?
Evet, düşündürücü sorular bunlar.
Ve eğer Chico Mendes'in dediği gibi sınıf mücadelesi olmadan çevrecilik sadece bahçecilik ise, gezegenimizi ve yaşamı korumak için daha etkili, daha köklü bir mücadele nasıl örülebilir? Belki bu sorular üzerine biraz kafa yormak hepimiz için daha anlamlı bir çevre mücadelesine kapı aralayabilir. Ne dersiniz?